Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir teknik analiz videosuyla daha birlikteyiz. Bugün bahsetmiş olacağımız konular ilk başta Bitcoin tarafında çok önemli bir indikatörümüz var. Bunların detayları hakkında konuşacağız. Bizleri önümüzdeki saatlerde Bitcoin tarafında neler bekliyor olabilir? Bunların detayları hakkında konuşacağız. Ardından Bitcoin ve Ethereum tarafında teknik kısımda son durumlar neler ve aynı şekilde ısı haritaları tarafında bizleri neler bekliyor olabilir? Bunların detayları hakkında konuşacağız ve aynı şekilde altcoin'ler tarafında ve genel olarak dünya endeksleri tarafında S and P beş yüz endeksi tarafında son durumlar neler? Bunlara bakacağız ve dolar endeksinde önemli bir geri çekilme görüyoruz. Bunların detayları hakkında konuşmuş olacağız. Videoya geçmeden önce video like, yorum atarak kanalda abone olarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Aynı şekilde videonun açıklama kısmında ve yorumlar kısmında N F T kanalımızın linkini ve Twitter hesabımın linkini bulabilirsiniz. Oralara giderek de bizleri takip edebilirsiniz ve aynı şekilde abone ol butonunun sol kısmındaki katıl butonuna basarak katıla özel Telegram grubumuza gelip hem alım satım yerlerimden hem piyasa ile ilgili sesli notlardan haberdar olabilirsiniz. Şimdi hemen zaman kaybetmeden videoyu Arkadaşlar bu grafik bana ne diye soracak olursanız bu grafik bizlere Bitcoin tarafındaki fonlama oranlarıyla Open Interest arasındaki ilişkiyi gösteriyor. Şimdi piyasada genel olarak bir düşüş veya yükselişin gelişinin, e, önceden görülmesi bir nevi fonlama oranı ve açık pozisyonlar arasındaki ilişkilerle birlikte bulunuyor. Şimdi gelin sizlerle birlikte burada, e, bir analiz yapalım. Şimdi Bitcoin tarafında son zamanlarda gördüğünüz gibi fonlama oranının arttığını görüyoruz. Peki fonlama oranının artması ne demek? Fonlama oranının pozitif olması ne demek? Fonlama oranının pozitif olması birçok insanın bu bölgeden long açması demek. Yani birçok insanın bu bölgeden piyasanın yukarı gideceğini düşünmesi demek. Aynı şekilde open interest de bizlere açılan pozisyon miktarını gösteriyor. Bakın hem fonlama oranı artıyor hem open interest artıyor. Bakın open interest de gördüğünüz gibi, e, yukarı yönlü bir artış sergiliyor. Bu da bizlere piyasada şu an küçük yatırımcının long pozisyonlara daha yatkın olduğunu gösteriyor. Ve açıkçası buradan dolaylı olarak şu sonucu elde edebiliriz. Bitcoin acaba bu açılan longların likiditesini almak için bir kere daha düşecek mi?
Bakın e, şuralarda da aynı şey, e, aynı şey söz konusuydu. Burada da fonlama oranının negatif olduğunu söylemiştik. Ve fonlama oranı negatif olduğunda gördüğünüz gibi Bitcoin şu şekilde şu bölgeye doğru yükselerek otuz bir bin dolar seviyelerine doğru yükselerek bu bölgenin likiditesini almıştı. Ama açıkçası şu an piyasada bir long birikiminin ben mevcut olduğunu görüyorum, en azından kısa vade dilimde. O yüzden bu da bizlere aşağı doğru bir iğnenin gelme ihtimalini kuvvetlendiriyor. Yani ne yazık ki e, bunu söylemek zorundayım. O yüzden dikkatli olalım arkadaşlar. Bakın her gün yayınlarımda ve videolarımda söylüyorum. Hala pozitif bir emare yok. Dikkatli olmamız lazım. Bu süreci dikkatli dikkatli atlatacağız. Biz sizlerle her gün birlikte yayın yapıyoruz. Bunların detayları hakkında konuşuyoruz. O yüzden şu anlık ben dikkatli olma dönemi diye düşünüyorum Bitcoin tarafında. Temkinleri lütfen e, elden bırakmayalım. Şimdi hemen zaman kaybetmeden ısı haritaları tarafında kısa vadedeki son durum ne? Bunların detayları hakkında konuşalım. Arkadaşlar ısı haritaları tarafında son durumlar neler diye soracak olursanız. Şu anlık ısı haritaları tarafında neler görüyoruz? Bakın otuz iki bin dolar seviyesinin bizler için çok önemli bir direnç bölgesi olduğunu biliyoruz Bitcoin tarafında. Ve ne söylemiştik? otuz iki bin dolar çok önemli bir direnç demiştik ve gördüğünüz gibi fiyat o bölgeye yaklaşarak o bölgeden tekrardan bir aşağı çekilme e, hareketi gösterdi. Şimdi burada yirmi dokuz bin dolar seviyesi bizler için Bitcoin tarafında şu anlık en azından kısa vade zaman diliminde önemli bir destek bölgesi olarak gözüküyor. Ama burada asıl önemli destek bölgesinin ben Bitcoin tarafında düşüşün derinleşmemesi için şu an kısa vadede alıcıların bulunduğu bölge yirmi sekiz bin ve yirmi yedi bin dolar bölgesi. O bölge e, açıkçası bizler için Bitcoin tarafında önemli bir destek bölgesi ve aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde otuz iki bin dolar seviyesinde açıkçası bir satıcı kitlesinin bulunduğunu görüyorum. Yani otuz iki bin dolar seviyesi de bizler için Bitcoin tarafında önemli bir direnç bölgesi haline çalışacaktır. Şimdi isterseniz hemen zaman kaybetmeden Bitcoin ve Ethereum'daki teknik kısma geçelim ve orada daha detaylı bir şekilde değerlendirmiş olalım. Arkadaşlar şimdi teknik kısımda gelin daha detaylı inceleyelim. Teknik kısımda bakın ısı haritalarından destek aldığımız kadarıyla neler öğrendik? yirmi sekiz bin ve yirmi yedi bin dolar bölgesinde bir alıcı olduğunu öğrendik. Ve gördüğünüz gibi fiyat yaklaşık bir, iki ve üç kere, yaklaşık dört kere hatta bu bölgeye gelerek bu bölgeden tepkisini almış bulunmakta. Şimdi bu bölgenin önemi, yani yirmi sekiz bin ve yirmi yedi bin dolar bölgesinin önemi. Açıkçası Bitcoin tarafında yirmi sekiz bin ve yirmi yedi bin dolar bölgesinin altına doğru bir kırılım görmememiz gerektiği düşünüyorum. Bu bölgenin altına doğru görebileceğimiz herhangi bir kırılım bizleri pek pozitif etkilemeyecektir. Bakın net bir şekilde söyleyeyim. Yani Bitcoin tarafında yirmi yedi bin dolar seviyesinin altına doğru bir kırılım açıkçası bizleri pek pozitif etkilemez ve Bitcoin'in daha derin dip bölgeleri arama potansiyelinin olduğunu gösterir. Ve aynı şekilde burada bakın bence en önemli seviye otuz iki bin iki yüz dolar seviyesi. Açıkçası bu bölgenin üzerine doğru otuz iki bin iki yüz dolar bandının üzerine doğru bir atılımın gerek olduğunu düşünüyorum ben. Yani Bitcoin tarafında olur da o bölgenin üzerine doğru bir atılım görebilirsek bu bizler için yukarı yönlü bir momentumla hareketin gelme potansiyeli olduğunu gösterir. Yani bunu da net bir şekilde söylemiş olayım. O yüzden, e, şu süreçte dikkatli olalım arkadaşlar. Bitcoin yatay bir evrede birikim yapmaya devam ediyor. Şu süreçte dikkatli olmakta fayda var. Aşağı yönlü hareketlerde yirmi sekiz bin ve yirmi yedi bin dolar bölgesi bizler için önemli bir de-, destek bölgesi. Aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde otuz bir bin ve otuz iki bin dolar bölgesi bizler için önemli bir direnç bölgesi. Yani bu bölgeyi bence yakından takip etmekte fayda var diye düşünüyorum. Bu bölgedeki yukarı veyahut da aşağı yönlü kırılım bizlere yön verecektir. Şimdi hemen zaman kaybetmeden Ethereum tarafında teknik kısımda son durumlar neler, bununla ilgili konuşalım. Arkadaşlar Ethereum tarafında teknik kısımda son durumlar neler diye soracak olursanız Ethereum'da da yatay hareketin devam ettiğini görüyoruz. Bakın Ethereum'da da spesifik olarak şu an takip etmeniz gereken iki seviye var. Bunlardan birisi buradaki yeşil bölge. Yani bu nereyle nere arasında denk geliyor? bin sekiz yüz otuz bir dolar seviyesiyle bin yedi yüz otuz dolar seviyesi. Yani kabaca buradaki bu yüz dolarlık bandı bin sekiz yüz ve bin yedi yüz dolar bandını Ethereum tarafında yakından takip etmek lazım. Bakın bu bölgenin altına doğru açıkçası Ethereum tarafında bir kırılım görmememiz gerektiğini düşünüyorum. Eğer bin yedi yüzün altına doğru tekrardan bir kırılım görürsek açıkçası bu bizler için düşüşün derinleşme potansiyelinin olabileceğini gösterir Ethereum tarafında. bin sekiz yüz ve bin yedi yüz dolar bölgesinde. Ve aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde bizim için iki bin iki yüz ve iki bin üç yüz dolar bandı önemli bir direnç bölgesi. Bakın bunu çok net bir şekilde söyleyeyim. Burada Ethereum tarafında bizim bu bölgenin üzerine doğru, yani iki bin iki yüz ve iki bin üç yüz dolar bandının üzerine doğru açıkçası bir atılım gerektiğini düşünüyorum ben. Eğer bu şekilde bir atılım görebilirsek bu bizler için Ethereum tarafında pozitif karşılanacaktır. Yani onun dışında şu an Bitcoin gibi aynı şekilde yatay hareketin devam ettirdiğini görüyoruz. Aşağı yönlü hareketlerde bu bölge önemli bir destek bölgesi ve aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde iki bin iki yüz ve iki bin üç yüz dolar bandı bizler için önemli bir direnç bölgesi halinde çalışıyor. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak altcoin'ler tarafında son durumlar neler, bununla ilgili konuşalım. Arkadaşlar Total iki tarafına, yani genel olarak altcoin'ler tarafına baktığımızda ise hala yatay bir hareket sürüyor. Ve burada açıkçası hem Bitcoin için olmadığı gibi hem de altcoin'ler için de bir dönüş emaresi göremiyorum ben.
Yani burada Total iki tarafında bence altcoin'ler tarafında en azından şu bölgenin üzerine doğru, yani bir yedi yüz altmış puan seviyesinin üzerine doğru açıkçası bir atılımın gerektiğini düşünüyorum ama şu anlık o şekilde bir durumun söz konusu olmadığını görüyorum. Ve bu bizler için kritik bir durum. Yani burada açıkçası şu anlık en önemli destek bölgemiz altı yüz yetmiş puan seviyesiyle altı yüz puan seviyesi. Ve açıkçası bu bölgenin altına doğru Total iki tarafında bir kırılım görmemek lazım. Eğer bu bölgenin altına doğru Total iki tarafında bir kırılım görürsek bu bizler için hiç hoş karşılanmayacaktır. Ve aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde buradaki yeşil bölge çok önemli bir direnç bölgesi haline çalışacaktır. O yüzden bu yeşil bölgeyi yakından takip etmekte fayda var diye düşünüyorum arkadaşlar. sekiz yüz yetmiş üç puan seviyesiyle sekiz yüz otuz puan seviyesi bizim için açıkçası Total iki tarafında önemli bir direnç bölgesi. Eğer bu bölgenin üzerine doğru bir atılım görebilirsek bu altcoin'lerin genel olarak yukarı yönlü bir momentum sergileyebileceğini gösterir. O yüzden, e, genel olarak dikkatli olmakta fayda var diye düşünüyorum ben kendi adıma. Şimdi hemen zaman kaybetmeden dünya piyasaları tarafında son durumlar neler, bununla ilgili. Evet arkadaşlar, A B D piyasaları tarafında hala yatay bir hareket söz konusu. Belki dünkü kapanış pozitif olmuş olabilir ama ne hikmetse A B D piyasalarının yükseldiği gün Bitcoin'in açıkçası A B D piyasalarından ayrışası geldi ve aşağı yönlü bir hareket sergiledi. Şimdi burada e, dolar endeksi düşüyor. Zaten birazdan ilerleyen dakikalarda dolar endeksiyle de ilgili konuşacağız ama S and P beş yüz endeksi tarafında bakın arkadaşlar, benim için en önemli olan bölge buradaki dört bin üç yüz puan seviyesi. Bizim açıkçası S and P beş yüz endeksi tarafında bu bölgenin üzerine doğru, yani dört bin üç yüz puan seviyesinin üzerine doğru ben bir atılımın gerektiğini düşünüyorum. Eğer bu şekilde bir atılım görürsek S and P beş yüz endeksi tarafında dört bin üç yüz puan seviyesinin üzerine doğru, bu açıkçası bizler için gerçekten pozitif karşılanacaktır. Ama şu anlık aşağı yönlü hareketlerde bizim için önemli destek bölgesinin ben üç bin sekiz yüz olduğunu düşünüyorum ve üç bin sekiz yüzü kırmamamız gerek. Yani şu an ne anlıyoruz? S and P beş yüz endeksinde yatay bir hareketin mevcut olduğunu ama burada dört bin üç yüz puan seviyesinin üzerine doğru bir atılımın pozitif karşılanabileceğini, fakat aşağı yönlü hareketlerde üç bin sekiz yüz dolar bandının altının bizler için pek pozitif karşılanmayacağını sizlere söylemek istiyorum. Lütfen bunları yakından takip edelim. Şimdi dolar endeksi tarafında son durumlar neler? Gelin hep birlikte onu değerlendirmiş olalım. Arkadaşlar, dolar endeksi tarafında son durumlar neler diye soracak olursanız, açıkçası dolar endeksinde önemli bir bölgenin kırılımına şahit oluyoruz. Yani yüz iki nokta elli puan seviyesinin altına doğru bir kırılım genel olarak piyasaları rahatlatır diye sizlere söylemiştim.
Ve dün itibariyle A B D piyasaları tarafında bu bölgenin altına düşünce dolar endeksi tekrardan bir yeşil yakımı oldu. Şimdi dolar endeksi tarafında bu düşüş devam ettiği sürece, yani biz yüz iki nokta elli puan seviyesinin altında kaldığımız sürece açıkçası genel olarak A B D piyasaları rahatlayacaktır. Ama burada dün Bitcoin tarafında açıkçası A B D piyasalarının yükseldiği gün bir ayrışma gördük. Ve bu açıkçası pek hoş olmadı. Yani burada A B D piyasaları bugün tekrardan bir tepki alırsa yukarı yönlü yeşil, e, bir tepki ki alma potansiyeli yüksek, çünkü dolar endeksi bugün tekrardan kırmızı yaktı. E, açıkçası, e, kripto tarafında da bir ufak bir momentum görebiliriz. Ama burada zaten Bitcoin tarafında pozitif bir hareketin oluşması için dediğimiz seviyeleri yakından takip etmek gerek diye düşünüyorum ben kendi adıma. Yani o yüzden genel olarak dikkatli olalım arkadaşlar. Şu anlık dolar endeksinin düşmesi evet hoş bir durum ama bunun kriptoya yansımasını da, e, görmemiz lazım diye düşünüyorum ben kendi adıma. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Herkese tekrardan hayırlı günler dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olarak, video like, yorum atarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Aynı şekilde videonun açıklama kısmında ve yorumlar kısmında N F T kanalımızın linkini ve Twitter hesabımın linkini bulabilirsiniz. Oralara giderek de bizleri takip edebilirsiniz. Ve aynı şekilde abone ol butonunun sol kısmındaki katıl butonuna basarak katıla özel Telegram grubumuza gelip hem alım satım yerlerimden hem de piyasa ile ilgili sesli notlardan haberdar olabilirsiniz. Herkese tekrardan hayırlı günler dilerim. Görüşmek üzere. Bay bay.